Hz. Yusuf'un sabır hikayesi. Önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hz. Yusuf, kıskanç kardeşleri tarafından kuyuya atıldığında gençti ve yalnızdı. Ama isyan etmek yerine Rabbine güvenerek sabretti. Onun sabrı hikayesinin en değerli parçasıydı. Bir kervan onu bulup Mısır'a götürdü. Zorluklar burada da peşini bırakmadı. İftiraya uğrayarak haksız yere zindana atıldı. Ama Hz. Yusuf yine sabretti ve güzel ahlakını korumaktan vazgeçmedi. Her zorluğun üstesinden gelmek için kalbinde bir umut taşıdı. Yıllar sonra sabrının mükafatı geldi. Hz. Yusuf, Mısır'ın en güçlü yöneticisi oldu. Kuyuya atan kardeşleri bir gün çaresiz bir şekilde karşısına çıktığında onlara şöyle dedi: "Bugün kınama yok. Allah sizi bağışlasın. Unutmayın, hayatın zorlukları karşısında sabretmek ve güzel ahlakı korumak her zaman en büyük ödül olacaktır. Sabır en güzel erdemdir."